Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uras. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Polosmart'ın P G M sıfır iki modelini sizlerle beraber kutu açılımını yapacağım, inceleyeceğim arkadaşlar. Ee, ürünü yüz altmış dokuz liraya aldım. Evet, e, artı yanında da mousepad verdiler. Sizlerle beraber incelemeye geçelim. Evet, ilk olarak mouse'u çıkaralım. Bu arada arkadaşlar mouse kablolu. Oyuncu mouse olarak geçiyor. Kutusu bu şekilde. Şu arkasını da göstereyim. Arkasında ise e, P G M sıfır iki mouse artı mousepad yazıyor şurada. E, mouse artı mousepad set. Teknik özelliklerinde dört, dört farklı D P I ayar seçeneği, bir buçuk metre dokuma kumaş kaplı, özel U S B kablo, en iyi oyun performansı için ergonomik dizayn, L E D aydınlatma, ışık sayısı mükemmel ambiyans, altı farklı tuş özelliği destekliyor. Mousepad ölçülerini veriyor. iki yüz doksan iki yüz elli, e, Windows doksan sekiz, Windows yedi, Windows on, Windows on biri destekliyor. Aynı zamanda da Windows iki bin X P Vista'ları da destekliyor. Ağırlığı yüz beş gram arkadaşlar. Böyle bu mouse'un. E, kablo uzunluğu da bir buçuk metre. D P I'leri de arkadaşlar üç dört farklı D P I seçeneği var. bin iki yüz, bin sekiz yüz, iki bin dört yüz, üç bin altı yüz D P I özelliklerine sahip. altı farklı tuş, L E D ambiyans aydınlatma ve D P I seçenekleri. Yanı da böyle arkadaşlar. Umarım gözüküyordur kameradan. Evet, şimdi içindeki mousepad'i çıkaralım sizlerle beraber. Şöyle. Evet. Evet. Şöyle arkadaşlar, mousepad de bu arada güzelmiş. Sizlerle beraber ilk defa açıyorum. Şöyle kamerada gözüküyor mu? Evet, güzel. Polosmart'ın arkadaşlar, şöyle mouse'u da açalım kutusundan. Aynen. Şöyle arkadaşlar bir mousepad'imiz mevcut. Aynısı normal. Evet, bence güzel. Yani ideal. Dediğim gibi yüz altmış dokuz liraya aldım. Ee, birazdan bilgisayara U S B'sini takıp, e, öyle test edelim. Hem mouse daha detaylı şekilde inceleriz hem de renklerini görmüş oluruz arkadaşlar. O zaman ben bilgisayara bağlayayım, sonra geleyim. Evet arkadaşlar, mouse'u bilgisayara bağladım. Böyle kablosu gördüğünüz gibi uzun bir kablosu var. E, mouse'u yakından gör, şöyle göstereyim. Böyle tekerleği. Arkasını gösterelim. Polosmart'ın güzel bir oyuncu mouse'u. E, renkleri değişiyor. D P I ayarlarını yapabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şurada bakın iki tane tuş özelliği var. Şurada da aynı şekilde böyle tekerleği burada mevcut ve mousepad'i de burada arkadaşlar. Yani genel olarak çok iyi. Fiyatına göre en azından. Ben biraz önce test de ettim. Hani hatta şöyle bir klik sesi de verelim arkadaşlar. Merak edenleriniz veya almak isteyenleriniz olursa şöyle bir klik sesi mevcut. Seri klik atabilirsiniz.
Yani mouse bu şekilde arkadaşlar. Ee, daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız e, videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Ve aynı zamanda arkadaşlar e, yeni bilgisayar aldım. Onun incelemesini ve kutu açılımını da e, dün attım. Bugün de on dokuz Şubat itibariyle bu videoyu, mouse videosunu yayınlarım. Dün attığım videoyu da mutlaka izleyin. Daha da fazla videolar gelecektir. Ee, daha fazla da dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.